Merhabalar arkadaşlar. Ben Gül, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün yine bir konukla <laughs> birlikteyiz. Canım arkadaşım Ümran benim kanalıma bugün e, konuk oldu. Şöyle bir giriş yapayım, sonra ne konuşacağımızdan bahsedeyim.
Merhaba bu arada.
<laughs> Hoş geldin. Ee, şimdi şöyle dört ay oldu işte, hep bahsediyorum yani her şey bizim için İngiltere'de çok çok yeni. Ee, ve hani hep şeyi de bahsetmiş olayım. Herkes bana soruyor, alıştın mı, alıştın mı? Yani alışmaktan kasıt ne onu da bilmiyorum. Evet, bir şekilde günden güne alışıyorsunuz. Ama insanı hani en çok üzen, içine oturan, böyle koyan tek şey hani sevdiklerini yanında olmaması. Ben hep diyorum, sevdiklerimi de keşke cebime koyup getirseydim. Burası benim için hani muhteşem bir yer olurdu o zaman. Biz mesela İstanbul'da oturuyorduk ve biz Beylikdüzü'ndeydik. Ümranlar da Bakırköy'deydi. Biz hani çok sık görüşüyorduk. Her hafta sonu görüşüyorduk. Ve hani insan daha sonrasında neyi anlıyor? İnsanlar birbirlerinin hayatında o kadar, ya zaten biliyorsunuz da daha da idrak ediyorsunuz. Yer kaplamış ki birbirinizin hayatından böyle uzaklaşınca yani hani yeri doldurulamaz bir şeye dönüşüyor bu. Hani bunu çok özlüyorsunuz. Ben diyorum ya hani bir canım sıkıldığında, işte bir şey olduğunda, sevinçte, üzüntüde hani e, onların var olduğunu bilmek beni çok rahatlatıyordu. Hani burada en çok eksikliğini hissettiğim şeylerden biri o. Neyse şimdi <laughs> ağla şimdi başlarız ağlamayaymış falan.
<laughs> İkimiz birden.
Konu bu değil tabii ki. Konu ne? E, sağ olsunlar işte bizim bu ilk evimizin ilk misafirleri onlar oldular. Hani bu pandemi sürecinde herkes yani şehirler arası ve yurt dışı uçuşları, işte seyahatler falan biraz sıkıntılı ister istemez. Hani e, bu şekilde yurt dışına gelecek olanlar varsa İngiltere'ye deneyimlerini hani anlatsın istedim ki hani belki böyle merak edilen, paylaşıl, paylaşılmamış, işte sorunun cevabı bulunamamış şeyler vardır. Onlardan da biz belki videoda bahsetmiş oluruz. Ben şimdi Ümrancığım canım sana <laughs> sorular soracağım.
Tamam canım, hazırım.
Ben <laughs> senden de cevabını istiyorum.
<laughs> Öncelikle teşekkür ediyorum davetin için <laughs> kanalına.
Ay rica ederim, ne demek.
İnşallah e, insanlara faydalı bilgiler toparlamış oluruz.
Tabii ki. Yine de burada hani böyle atlamış ve yazmadığımız sorular falan varsa siz yorumlara yazarsanız biz tekrardan dönüş sağlayabiliriz. Belki hani biz ıskalamışızdır, yazmayı unutmuşuzdur. Mesela şey yazmışım. Uçuşlardan bahsedelim öncelikle. Uçuştan önce sizden istenen bir belge, Türkiye'den ya da İngiltere'den istenen böyle bir şey oldu mu? Uçuştan önce.
E, Türkiye'de bunun bilgisini alamadık aslında ama e, içine girip araştırınca gördük ki İngiltere e, Go U K sayfasından, kendi web sayfasından doldurmamızı istediği bir form var.
Hı hı.
Bu formu e, daha uçaktan, Türkiye'de hiç sormadılar bize. İngiltere'ye ayak bastık. Daha böyle gümrük kapılarına geçişte bile insanlar oraya güm-, e, memurlar koymuşlar.
Hı hı.
Hatırlatıyorlar işte formlarınız yanınızda mı?
Hı, hazır mı?
Hazır edin. E, lütfen e, gösterin.
Evet.
Formlarınız yanınızda mı? Doldurdunuz mu? Eksik var mı diye önce bir önden kontrolü sağlanıyor.
Anladım.
Sonra gümrükte pasaportlarla birlikte onu ibraz ediyoruz.
Bu da şey, e, bizim bilgilerimiz, işte nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz, nerede kalacağız, kimde kalacağız, ne kadar süre kalacağız, gelmemizdeki amaç ne, çocukların, benim eşimin e, bilgileri, işte doğum tarihi, isim ve soy isim vesaire.
Ne var şeyde form? Ne soruyor formda? Hı hı. Hı hı. Anladım. Anladım. Bunu da İngiltere'den hı hı, girişte.
E, bunu gösterdik. Aynen girişte.
Anladım. Peki bu belgeyi dedik nereden, GovUK'den alıp dolduruyoruz. Ee, tabii sen bundan öncesinde de iş olarak da e, bir tarafının Almanya böyle bir hikayenin olmasından dolayı da yurt dışına çok seyahat eden birisi. Hani pandemi sürecinde ve burası da hani bir aylık bir lockdown vardı. Ondan sonra siz buraya geldiniz. Farklı mı yani, ne değişmiş? Mesela işte yurt e, şey havaalanına giriş çıkışlar ya da ne bileyim uçuş iş sırasındaki, yani senin farklılık olarak gördüğün bir şey var mı?
Ben mesela ilk e, senin uçuşlarına şahit olduğum için onunla bir kıyas yapabilirim.
Dikkat edilmesi gereken. Hı hı.
Hani çok şeydik böyle kesin e, önemli böyle şeyler e, önlem almışlardır işte çok böyle kat'i önlemler.
Hı hı.
İşte ama neyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk. Şimdi benim bizim buraya gelişimiz gayet e, uçaklarda sadece maske takıldı.
Zorunlu.
O kadar.
Hı hı.
Hani ne bir dezenfektan dağıtılıyormuş işte bunları görmedik veya işte başka formlar dolduruluyormuş lokal kabinin içinde onları görmedik, denk gelmedik.
Evet. Evet. Hı.
Çok rahat girip çıktık.
Anladım. Peki şey mi? Check-in yaparken mesela biz gelirken aile, yani herkesi bir koltuk e, atlatarak oturtuyorlardı. Aile bile olsanız. Sizde öyle bir şey oldu mu?
Biz de check-in yaparken e, otomatik check-in yaptık bir de. Yani bir memurla birlikte yapmadık.
Hmm. Yapmadınız.
Ona rağmen e, üç üçlü koltuklar.
Hı hı.
üç sırayı çocuklarla ben oturdum.
Hı, yan yana.
Hemen en yakın koltuğu önde eşime verdi otomatik olarak.
Diğer insanlar peki?
Ama hiç arada böyle mesafe olsun bir dolu bir boş e, mantığı yoktu.
Hmm, öyle bir şey yoktu. Hmm.
Gayet de doluydu uçak.
Uçak da doluydu.
İşte o biraz da artık şey ya insanlar alıştı artık bu sürece.
Dik hmm.
Biraz daha böyle herkes kendi önlemini alıyor.
Bilinçli koruyabiliyor. Hmm.
Ee, ilk dönemler gibi kesinlikle değil. Biz çok endişe etmiştik.
Ya değil.
Nasıl olacak, ne yapacağız, uçağın içi, işte hijyen hangi boyutta.
Hı hı.
Gayet rahat geldik ama.
Peki şey mi? E, uçuş sırasında yiyecek, içecek, yani öyle bir şeyler nasıl oldu?
Yoktu. Ee, su alabiliyorsunuz.
Hı hı. Su ve diğer içecekler de alabiliyorsunuz herhalde.
Aa, yani yemek yok, yemek dağıtımı yoktu.
Yemek alamıyor musunuz hocam? Hı hı.
Ama onun dışında hani bir atıştırmalık gibi bir büfe gibi bir şey yapmışlar.
Hı hı. Hı hı.
Oradan eğer hiç duramayacaksanız işte bir bisküvi, kraker gibi bir şey alabiliyorsunuz.
Hı hı. Anladım. Peki İngiltere'ye girerken ne soruldu diye soracaktım ama sadece bu.
Evet,
Zaten sen Avrupa Birliği vatandaşı olduğu için oradan girdin. Sıra var mıydı?
evet. Biz şimdi buraya girerken, e, şimdi Türkiye'de gelirken de hiçbir şey, tabii insanlar artık seyahat etmiyor.
Evet, İngiltere'ye girerken.
Çünkü neyle karşılaşacaklar?
Evet.
Sorun çıkar mı? İşte ne kadar önceden gitmeleri gerekiyor vesaire.
Hı hı.
Hani hep bir soru işareti var. Gerçekten havalimanı bomboştu. İstanbul'da bir Sabiha Gökçen'den uçtuk bu arada. İstanbul Havalimanı'ndan değil.
Hı hı.
Daha küçük, kendi halinde bir havalimanı.
Peki e, o zaman İngiltere'ye gelmeden ona geçelim.
Heh.
Ee, Sabiha Gökçen'den uçtunuz. Ee, arabayı olayı nasıl oldu? Siz Bakırköy'de oturuyorsunuz çünkü bakın yani Bakırköy hani şöyle düşünün seya- şehirler arası yolculuk gibi Bakırköy nere, Sabiha Gökçen nere?
Bakırköy'de oturuyoruz.
Çok far yani altmış yetmiş kilometre e, mesafe var.
Çok uç, evet.
E, öyle olunca taksi ya da yani en mantıklısı arabanızla gitmeniz ama arabanızı ne yapacaksınız?
Arabamızı da e, Sabiha Gökçen'in beş dakika uzaklığında İspark'ın otoparkı var.
Hı hı. Çok güzel.
E, günlüğü on üç T L. Buradan hani bunun da bilgisini verelim.
Hiçbir şey. Yani bir haftalığına yüz küsür lira bir şey.
E, aynen öyle. beş dakikada bir de ücretsiz bir ringi kalkıyor o otopark, otoparktan.
sekiz günlüğüne. Hmm,
Sizi havalimanına kadar götürüyor. Dönüşte de aynı şekilde olacak. İneceğiz. Ringe binip otoparka gideceğiz. Gayet e, çok çok iyi bir şey olmuş o.
süper. Süper. Süper, süper, süper.
İyi bir hizmet.
Peki şey, e, onu sormamışım. E, uçuş sırasında bagaj hakkı, kilogram ya da işte e, kabin içi bagaj onlarda bir değişiklik var mıydı?
Hiçbir kısıtlama olmamış, yapmamışlar.
Ha, aynı rutin
Hayır, biz yine e, geldiğimiz uça- uçak şirketinin yirmi kilo, kişi başı yirmi kilo hakkı vardı.
hakkı vardı.
Yine o şekilde kalmış.
Anladım. Ha peki şeyi soralım. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de ne zamandan beri bu şekilde hatırlamıyorum da artık e, bütün hafta sonları sokağa çıkma kısıtlaması var. E, peki bu yani siz geldiğinizde de günlerden cumartesiydi.
Aynen.
Cuma gecesi, cumayı cumartesiye bağlayan gece mecburen hani uçuştan dolayı seyahat et yani yola çıkmak zorunda kaldınız.
Sabahına bağlayan, evet.
Peki nasıl oldu? Bir sıkıntı oldu mu? Siz nereye gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Sekiz buçuktaydı bizim biletimiz. Sabah sekiz buçuktaydı.
Cumartesi sabah.
Cumartesi sabahı. Biz normalde yurt dışı seyahatlerinde iki saat önce, hatta boarding ve check-in'i eğer evden internetten yaparsan bir saat bile yeterli oluyor ya.
Ha, çok erken gitmelerine gerek yok mu yani?
Bu korona döneminde dedik ki hani sıra olur.
Hı. Hı.
İşte yine aynı şeye geleceğim. Neyle karşılaşacağımızı bilmediğimizden biz iki saat yerine üç saat planladık bu süreç için.
Hı. Evet.
Bir de yolda durduruluruz. İşte ne yaparız? Hani kim insanlara belki polise nasıl anlatacağız, ne yapacağız diye tekrar ekstra zaman verdik kendimize.
Evet.
Ee, sabah beş gibi, pardon dört gibi evden çıktık Bakırköy'den. Ee, yollar bomboş. Çok tuhaf bir duygu bu da ayrıca.
Hı
Ee, her e, köprüye kadar iki polis memuru gördük. Köprüden sonra tekrar iki polis memuru gördük. Üçü durdurmadı bizi.
hı.
Sonuncusu durdurdu. Ee, nereye gittiğimizi sordu tabii. Bize böyle böyle dedik. Bizim alınmış bir biletimiz vardı ve yolculuk yapacağız yurt dışına.
Hı hı.
Biletinizi gösterdiğiniz zaman o sokağa çıkma kısıtlamasından muaf oluyorsunuz.
Hı hı. Anladım. Biletinizi evet.
Hiçbir sıkıntı olmuyor. Görüyorlar, bakıyorlar, kontrol edip hayırlı yolculuklar diliyorlar.
Süper. Belgeniz şey uçuş biletinizi gösterdikten sonra bütün kapılar açılıyor yani.
Devam ediyorsunuz. Aynen, ben özür dilerim. Deminki şeyi e, ben böldüm herhalde o İngiltere'ye giriş diye.
Yo yo ben bilerek öyle yaptım çünkü şey
A- anne baba çocuk hani biz nasıl be- be- beraber mi geçtik diyor. Onu da çok kısa anlatayım mı?
ha ha hı.
İçeriye girerken e, evet biz çocuklarla benim o Avrupa vatandaşlığından ötürü şimdi biz ayrı gireceğiz, Yusuf acaba ayrı mı girecek diye düşündük ama
Hı hı. Çünkü şey Ümran'ın Ümran ve çocuklar Avrupa vatandaşı, hani eşit Türk pasaportu var.
hı, dedik acaba hani onu ayrı biz ayrı yerden mi alırlar diye e, düşününce zaten şey yapmışlar.
Hı.
Bu hep mi böyleydi onu da bilmiyorum. Family entrance yazıyor. Yani e, sadece ailelerin aile olarak birlikte giriş yapmak isteyenlerin yine tabii korona nedeniyle hiç sıra olmadığından biz hepimiz oradan diye girdik ve fark etmedi Türk pasaportu, yabancı pasaport.
Hmm, süper. Girdiniz.
Hepimiz aynı yerde işlem oldu.
E buradaki havali anladım, orada da hiç sıra yoktu. Türkiye'de de yoktu.
Hiçbir şekilde inanılmazdı.
Buradaki havalimanı kalabalık mıydı?
Hayır değildi.
Burası da değildi.
Bomboş. Yani biz indik, bagajımız yani biz inip de pasaport kontrolüne gelene kadar üç bavulumuz bagajdan çıkmıştı ya bile.
Hmm, çok Evet evet çok bekliyoruz.
Normal süreçte biliyorsun bunlar çok hani uzun sürüyor, bekliyorsun.
Evet, aynen öyle. Peki şey mi? E, ne soracaktım? Ha şey, e, korona testi falan gel girerken ya da dönerken öyle ya öyle bir şey hani şeyde de yaz- yazmıyor. Yani internet sitelerinde de istemedikleri yazıyor ama insanlar yine de hani merak ediyorlar bunu.
İstemediler. Ee, H E S kodumuzu bile istemediler.
Hmm.
Yani Türk belki dönüşte olabilir.
Belki dönüşte mi? Hı.
Hani buradan çıkarken hiçbir soru sorulmadı.
Hı.
Normal elimizi kolumuzu çok rahat sallaya sallaya çıktık hani evrak pasaportumuzla.
Türkiye'den çıkarken. Anladım. Hı hı.
Girişte de e, İngiltere'de şey diyorlar sadece işte nerede yine nerede kalacaksınız?
Hı hı.
Ne kadar kalacaksınız? İşte kendi özel e, şahsi izolasyonunuza dikkat edin diye bir uyarıda bulunuyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Evlerinizde oturun. Çok fazla dışarıya çıkmayın, gezmeyin. Hani e, malum durumdan ötürü kibarca uyarıyorlar.
Hı hı. Tabii ki.
Onun dışında hani bizden işte şu, ne H E S kodu, ne sürüntü, ne test hiçbir şey istenmedi.
Hı hı. Anladım. Anladım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bizim aklımıza gelen hani yurt dışına seyahat ederken insanlar neleri düşünüyor olabilir diye. Çünkü ben de İngiltere'ye gelirken kafamda bir sürü soru vardı. Nasıl gideceğim, nasıl geleceğim? Ki şeydi o zaman hani e, Ağustos ayıydı. Bu derece vakalar ne Türkiye'de ne İngiltere'de artmamıştı. Ama şimdi böyle bir dönemde hani çok çok daha düşünüyor insan. İnşallah bir nebze sizi aydınlatabilmişizdir. Bir faydamız dokunmuştur. Çok teşekkür ederim bu arada.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
<laughs> İnşallah bakacağız. <laughs> Çok teşekkür ederim dediğim gibi. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi günler.